<laughs> Silahlarınız üzerinde olsun. Eğer odadan kaçmaya çalışırsa ateş açın. Abi de yarasa simgesinden kaçının. Orası şey, orası bir numara. Zırhının en kuvvetli olduğu yer. İlk başta omuzlarından başlayın, orası zayıf noktalar. Sonra diğer kısımlara doğru koordine ateş açın.
Lütfen.
Şimdi.
Onu bundan uzak tut.
Her zamanki gibi zayıfları ve yardıma muhtaçları koruyorsun. Bu tarafını seviyorum. Tahmin edilebilirsin. Bu yüzden kazanacağız. Daha yapmadan önce hareketini biliyoruz. Nasıl düşündüğünü biliyoruz.
Şu an ne düşündüğümü biliyor musun?
<laughs> Tabii ki. Bu herif de kim lan diye düşünüyorsun.
Hayır. İlk önce hanginizi indireceğimi düşünüyordum.
Burada ikimiz de aynı fikirdeyiz. Seni tamamen, tamamen öldürmeye niyetliyim. Ama önce sana acı çektireceğiz. Hedef elimizde.